Değerlendirme iki. Birinci sorumuzda A B C D dörtgeninin kenarları üzerinde verilen K L M'nin orta noktaları olduğu söyleniyor. Buna göre A M uzunluğu M D'ye, D L uzunluğu B C'ye eşittir. Aynı şekilde B D uzunluğunun A C uzunluğuna eşit ve altı kök beş birim olduğu söyleniyor. Burada köşegenlerin birbirine eşit olmasından ötürü ve A B D üçgeninin bir orta tabanı olan K M kenarının B D'ye paralel ve onun yarısı olması gerektiğinden dolayı K M uzunluğu üç kök beştir. Aynı düşünüşle A C uzunluğu da altı kök beş ise bu sefer de M L doğru parçası A C'ye paralel ve onun yarısı uzunlukta, yani M L de orta taban olmuştur. Hangi üçgende? A C D üçgeninde. Bu da üç kök beştir. Taban olarak K M L üçgeninin tabanı olarak gördüğümüz K L uzunluğu on iki birim verildiğinden hemen aklımıza ikizkenar üçgenlerde tabana inilen yüksekliğin dik olduğu gelir. Burada bu indiğimiz yükseklik K L'yi H noktasında kesiyorsa ve K, M H yüksekliğinin uzunluğuna H diyecek olursak taban iki eşit parçaya ayrılmış olur. on iki santimlik taban altı altı bölünür. Buradaki şu dik üçgende Pisagor bağıntısı yazarsak, yani üç kök beşin karesi eşittir dik kenarların kareleri h kare artı altının karesinden h uzunluğunu üç birim olarak bulmuş oluruz. Buna göre <clears throat> K M L üçgeninin alanı tabanı on iki, yüksekliği üç olan bir üçgen olduğundan on sekiz birim kare olarak çıkar. Alan A B C D ise dört tane K M L alanı olduğu için dört çarpı on sekizden yetmiş iki birim kare olarak bulunur. İkinci değerlendirmemiz. A B C D dörtgeninde A C ve B D köşegenlerinin çizilmesiyle dört üçgen alanı şekilde gösterildiği gibi verilmiştir. Burada A B C üçgeninin alanı A artı dokuz, B C D üçgeninin alanı da A artı dokuz olduğu görülmektedir. Bu iki üçgenin ortak tabanı olan B C kenar uzunluğuna sahip oldukları için yükseklikleri eşit olmak zorundadır. Yani burada gördüğümüz H bir yüksekliği H iki yüksekliğine eşittir. Bu durumda B C kenarı A D kenarına paralel olmak zorundadır. Yani şekil düzgün bir şekilde çizildiğinde bu elde edilir ki A D kenarının B C'ye paralel olması gereken bir şekildir. Buradan on altı ve dokuz santimetre kare alana sahip olan üçgenler benzer üçgenler olup bize sorulan A D bölü B C oranı X'in Y'ye oranıdır. Biz biliyoruz ki benzer üçgenlerin alanlarının oranı benzerlik oranlarının karesine eşittir. Buradan her iki tarafın karekökü alındığında dört bölü üçün X bölü Y'ye eşit olduğu bulunur ki bu da zaten bize sorulan A D bölü B C oranıdır. Üçüncü sorumuzda ise analitik düzlemde verilen A B C D dörtgeninin kenarları vektör olarak verilmiştir. Burada C D vektörü ile D A vektörünün toplamı C A vektörünü verip C A vektörünün bileşenleri beş kök iki virgül eksi ikidir. Aynı düşünüşle B A vektörü ile A D vektörünü toplarsak B D vektörünü elde ederiz ki bu da eksi kök ikiye eksi sekizdir. Bu vektörleri şeklimiz üzerinde gösterdiğimizde elde ettiğimiz bu kırmızı ve mavi vektörler aslında köşegen e, vektörleri olmuş olur. Biz bir dörtgenin alanını köşegen vektörleri cinsinden hesaplamayı şöyle öğrenmiştik. Alan A B C D A B C D bir bölü iki çarpı köşegen vektörlerinin bileşenleri beş kök ikiye eksi iki ve altına da eksi kök iki ve eksi sekizi yazıp determinant hesabı yapıyorduk. bir bölü iki parantez içinde <clears throat> çapraz çarpımı yaptığımızda beş kök iki çarpı eksi sekizden eksi kırk kök iki eksi eksi iki ile eksi kök ikinin çarpımından da artı iki kök iki elde ederiz. Sonuç olarak bir bölü iki çarpı eksi kırk iki kök iki elde ederiz ki ikiye böldüğümüzde bunu eksi yirmi bir kök iki olarak buluruz. Ancak alan asla negatif olmayacağı için en sonunda bulduğumuz değerin negatif çıkması durumda mutlak değer almayı ihmal etmeyip cevabı yirmi bir kök iki şeklinde hesaplamış oluruz. Dördüncü örneğimiz. A B C D dörtgeninde A ve C açılarının ölçüleri doksanar derece, B C ve C D uzunlukları eşit, alan yetmiş iki birim kare olarak verildiğinde C noktasının A D doğru parçasına en kısa mesafesi kaç birimdir diye soruluyor. Burada C köşesinden A D ve A B kenarlarının üzerine dik doğrular indiğimizde Bu dikmeler A D'yi T'de, A B'nin uzantısını ise K'da kessin. Burada oluşan iki tane dik üçgen eş üçgenler olur. Yani C D T ve C B K üçgenleri eş üçgenlerdir. Bize verilen bilgi B C uzunluğunun B C uzunluğunun C D uzunluğuna eşit olmasından dolayı eşlikte bütün açılar ve bütün uzunluklar karşılıklı olarak eşit olur. Yani şuradaki D T uzunluğu B K'ya, T C uzunluğu C K'ya eşit olur. Bunu gördükten sonra artık biz elde ettiğimiz yeni A K C T dörtgeninin bir kare olduğunu görürüz. Alanlar da, eş üçgenlerin alanları da birbirine eşit olduğundan bunun alanı S, şuradaki üçgen alanına eşit olduğundan A B C D dörtgeninin alanı yeniden A K C T üçgeninin alanı olarak oluşturulmuştur. Çünkü buradaki alana P diyecek olursak S artı P alan A B C D eşittir yeni alanımız olan alan A K C T'dir. E peki buradaki S artı P bize yetmiş iki olarak verildiğine göre son şeklimiz olan karenin alanı, yani A K C T'nin alanı bir kenarı olan C K'nın karesi eşittir yetmiş iki olur. Buradan C K uzunluğu karekök yetmiş iki olarak altı kök iki olarak bulunmuş olur. Bize sorulan ise C noktasının A D'ye olan uzaklığıydı. Bu uzunluk da zaten C T olduğu için cevap altı kök ikidir. Beşinci değerlendirme sorumuz. A B C D dörtgeninin B köşesinden D C'nin uzantısına ve A D kenarına bu dikmelere indiğimizde T ve K dikme ayakları olsun. Şekilde verilenleri yerine yerleştirdiğimizde C B uzunluğu üç kök iki, kırk beş derecelik açı verildiği için burada elde ettiğimiz bu dik üçgen C K B dik üçgeni ikizkenar dik, dik üçgen olup şu kırmızı B K uzunluğumuz üç, aynı zamanda C'den K'ya kadar olan mesafe de üç birim olarak bulunur. Devamında D C uzunluğu dört birim verilmiş. Bunu da yerine yazalım. Böylece hemen buradan D K uzunluğunu, yani şu uzunluğumuzu yedi birim olarak bulmuş oluyoruz. A D beş birim. A D tamamı beş birim olarak verildi. Fakat Biz buradan elde ettiğimiz T B K D dikdörtgeninde karşılıklı kenarların birbirine eşit olmasından ötürü şu uzunluğu, D T uzunluğunu üç birim buluruz. Burada arada kalan A T uzunluğunu ise iki birim olarak buluruz. Yani şu uzunluk A T uzunluğu iki birimdir. Yukarıdan da yedi birim olan D K uzunluğu aşağıda görmekte olduğumuz T B uzunluğuna eşit olduğundan burası da yedidir. E diklik hemen yanındakinde de var olup A B uzunluğuna x diyecek olursak A T B üçgeninden Pisagor bağıntısı yazdığımızda x kare eşittir ikinin karesi artı yedinin karesinden dört artı kırk dokuzdan elli üç bulunur. X kare elli üç ise x değeri de karekök elli üç diye hesaplanır. Altıncı sorumuzda A B C D dörtgeninin kenar orta noktalarının çizilmesiyle ve bunları birleştirerek oluşturulan K L M N paralel kenarını görüyoruz. Buradan A K N üçgeninin alanına T diyecek olursak, öğrendiğimiz özellik gereği karşılıklı olarak duran T ve sekiz alanıyla dokuz artı yedi birbirine eşittir. Buradan T değerini sekiz birim kare olarak buluruz. Alan K L M N paralel kenarı ise bu köşelerde duran alanların toplamıdır. Yani dokuz artı sekiz artı yedi artı T'dir. T'yi sekiz bulduğumuz için bu değer otuz iki birim karelik bir alandır. K L M N'nin A K N üçgeninin alanının kaç katı olduğu sorusu ise alan K L M N bölü alan A K N olduğundan otuz ikinin sekize oranından sonuç dört olarak bulunur. Yedinci ve son değerlendirme sorumuzda çözüyoruz. A B C D dörtgeninde köşegenler dik kesişmiş. K L M N noktaları ise bulundukları kenarların orta noktaları olarak verilmiştir. B L L C'ye eşit, C M M D'ye eşit ve aynı şekilde B K K A'ya eşittir. Burada dik üçgenler var olduğu için muhteşem üçlüler de görülmelidir. Buradaki E L uzunluğu dört santimse B L de dört, L C de dört, yani hemen B C'yi bulduk sekiz birim.
beş santim olan E M'den dolayı yine muhteşem üçlü kuralı gereği D M beş, M C beş yani D C uzunluğu on birim olarak bulunur. Sorunun kökünde yazılan E K üç şekil üzerinde verilmediği için kendimiz buraya yazıp yine bir muhteşem üçlü var deyip üç, üç diye A K ve K B'yi bulduktan sonra A B uzunluğunun da altı birim olduğu görülür. Köşegenleri dik kesişen dörtgenlerin özelliği gereği karşılıklı olarak duran kenarların kareleri toplamı yani x kare ile buradaki sekizin toplamı eşittir diğer kenarların kareleri toplamı olur ki altı kare artı onun karesidir. X kare artı altmış dört eşittir otuz altı artı yüzden x kare değeri eşittir yetmiş iki olarak bulunur. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda ise x değeri altı kök iki birim uzunluğunda olduğu bulunur.